Pelin Hanım anlatın bakalım nereden çıktı bu evlilik işi? Bak bizden hızlı çıktı görüyor musun aşkım?
Cidden kızım ya. Sosyal medyada fotoğrafları görünce şok oldum.
Bunu konuşmasak olur mu ya? Başka bir şey konuşalım. Siz ne ara geldiniz Türkiye'ye?
Oluyor biraz. Önce Bodrum'a gittik. Tayfun'un ailesinin yanına. Birkaç gün sonra da Amsterdam'a döneceğiz. Bari gitmeden seni de görelim dedik.
Aradık seni ama açmadın. Bana kalsa hiç gelmeyecektik de. Ceren çok ısrar etti.
Kusura bakmayın ben bu ara pek iyi değilim de biz Ömer'le ayrıldık.
Nasıl ya? Hayır geldiğimizden beri modum bir düşük onu fark ettik ama... Niye ayrıldınız? Her şey yolundaydı.
Kızım sen bizi arayıp düğüne davet etmedin mi? Ne oldu harbiden?
Ben bakarım.
Süsen kızım, Ömer gelmiş. Açayım mı, ne yapayım?
Yok açma. Hiçbir şey konuşamam ki ben şu an onunla.
Ha, emin misin?
Gider zaten.
Tamam.
Süsen! Evde olduğunu biliyorum. İn aşağı konuşacağız. Süsen! Niye kaçıyorsun benden ya? Süsen! Süsen! Hemen şimdi gerçekten niye ayrıldığımızı söyleyeceksin bana. Şimdi.
Ben zaten neden ayrıldığımızı sana söyledim. Benden ne duymak istiyorsun?
Gerçeği duymak istiyorum Süsen. Gerçekten biz niye ayrıldık?
Olmuyor. Yapamıyorum.
Neyi yapamıyorsun Süsen? Biz seninle evlenecektik. Evimizin hayalini bile kurduk. Neyi yapamıyorsun? Yok benim aklıma yatmıyor. Gerçeği söyleyene kadar bak şuradan şuraya gitmem. Gerçeği söyle bana.
Ömer bak. Ben seni çok seviyordum.
Ama bu evlilik olayları falan... Ne bileyim ben biraz korktum.
Tamam bak bu çok normal, haklısın. Çok haklısın ama bak lütfen. Lütfen benden ayrılma. Ben seni çok seviyorum. Lütfen.
Ömer bak... Ben istemiyorum. Ben zor bir hayatta yaşamak istemiyorum.
Mesele para mı? Ha? Tamam bekleyelim, evlenmeyelim hemen. Doktor olayım öyle evleniriz. Bak söz sana çok güzel bir hayat vereceğim. Benim zaten yaşam amacım bu. Kardeşlerime sana güzel bir hayat verebilmek. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Ömer lütfen sus.
Susmayacağım. Gözlerime bakıp seni sevmiyorum de. Dakika durmayacağım, gideceğim. Söyle.
Ömer istemiyorum. İstemiyorum, yapamam. Ömer olmaz. Biz seninle yapamayız. Olmaz.
Kızım sana her defasında sordum emin misin diye, yapabilir misin diye. Hepsine evet dedin. Niye bana yalan söylüyorsun? Ha?
Süsen ne oluyor?
Bir şey yok Tayfun, tamam.
Pardon, ben arkadaşların olduğunu bilmiyordum.
Arkadaşlarım yok, bir tek Tayfun var. Biz yalnızız.
Ha. Şimdi anlaşıldı mevzu. Eyvallah. Son ana kadar sana olan inancımı kaybetmemiştim biliyor musun? Ne salakmışım.
Suskun ve çaresiz yalanlarda boğuldum.
Süsen neden böyle bir şey söyledin? Aramızda bir şey var sandı.
Başka türlü bana inanmazdı. Onu sevmediğime inanmazdı.